Şimdi zemin efektif gerilmesini açıkladıktan sonra burada da yeraltı su seviyesinin zemin efektif gerilmesinin zemin efektif gerilmesine olan etkisi örnek durumlar üzerinden incelenecek. Yine Elementary Engineering'in bir videosu. Şurası da web adresi diyerek İngilizce sesini kısıp üstüne Türkçe seslendirme yapacağım. Çünkü Türkçe derslerimde ders kitabını, video linkini ekliyorum. Oradan öğrenciler izlesinler diye. Dersler Türkçe olduğu için, ders kitabı da Türkçe olmak zorunda olduğu için mecbur böyle yapıyoruz. Adam yapmış üstüne. İzin aldık, seslendirme yapıyoruz. Şimdi efektif gerilmenin ifadesi bu. Efektif gerilme neye eşit? Zemin içerisindeki bir noktadaki toplam gerilme eksi o noktadaki boşluk suyu basıncı. Bu kadar. Alan verelim. Şimdi başlarında yeraltı su seviyesinin etkisi zaten anlaşılıyor. Ancak sonrasındaki kısmı içinde ben yine seslendirme yapacağım. Yalnız bu yani ortaya kadar, bu video orta kısmına kadar izlense aslında yeterli. Ders notlarımı da hepsini koymayacağım ama bu videoyu öyle yapacağım. Bayağı bir açıklamış adam, çok örnek durumlarda. Evet, şimdi burada bir zemin. Tamam. Zeminin üstünde şu kadar da su var. Zemin tanesi sadece su var. Şurada efektif gerilmeyi hesaplayacak. Burada hesaplayacak. Şu seviye. 3 tane zemin seviyede hesaplayacağım diyor. Evet. Yani her örnekte bu şekilde değil de hesaplıyorum diyor. Çeşitli örnek durumlar için. Bununla birlikte eğer zemine mesela şöyle su giriyorsa yağmur şeklinde sürekli hareket halinde olacak bu su. Dolayısıyla hidrodinamik koşullar gerçekleşmiş olacak. Su hareket ediyor. Ancak bu videoda yeraltı su seviyesinin hidrostatik durumda, yani su hareket etmediği durumda, durgun olduğu durum için olan etkisi anlatılacak. Burada sadece hidrodinamik durum budur diye bir açıklama yapılmış. Bunu anlatmayacağız diyor. Çünkü zemin taneleri içerisindeki boşluklarda hareket ediyor su diyor. Hidrodinamik durum diyor. Ben bunu anlatmayacağım. Hidrostatik durumdaki, hep hidrostatik durum için suyun hareket etmediği, su taneciklerinin, su damlacıklarının hareket etmediği durum için efektif gerilmeye, yeraltı su seviyesinin efektif gerilmeye olan etkisini anlatacağım. Evet, burada örnek durumlarından birisi bu. Evet, sanırım yok, daha başlamadı örnek durumlar. Bu olabilir. Açıklamalarına devam ediyor. Böyle bir zemin durumunda da işte şurası Suya doygun olmayan renkleri kahverenginin tonlarıyla, suya doygun olan zemin kısımlarını da mavi yeşil arası bir renk işte. Mavi daha çok onun tonlarıyla göstereceğim. Sanki daha doğrusu şu kahverenginin üstüne mavi geldiği zaman şu renk oluyor. Onunla göstereceğim. Bu durumda da suya doygun zemin birim hacimliğinde gamma sat. Buradaki alt indis sat saturated, suya doygun anlamında. Şu da tamamen kuru zemin olmayabilir. Ancak tamamen suya doygun olmadığında bu renkleri gösteriyor. O zaman normal birim hacim ağırlığını kullanıyoruz zemini. Yani boşlukların biraz suyla dolu, biraz boş. Tamamen dry soil, kuru soil olduğunda da o zaman kuru birim hacim, zemini kuru birim hacim ağırlığını kullanıyoruz. Şu tamamen kuruyla tamamen suya doygun arasında olduğu durumdaki birim hacim ağırlığı, normal birim hacim ağırlığı diyoruz buna. Böyle gösteriyor. Evet, efektif gerilme çeşitli örnek zemin, çeşitli örnek durumdaki zeminlerin çeşitli yatay seviyelerinde hesaplayacak. Gerilmenin tanımını yapmış. Kuvvet bölü alan biliyoruz zaten. Evet. Mesela şöyle bir alan, tamam mı? Burada gri gösterdi. Gri görüyorum ben bunu. F kuvvetinin etki ettiği alan A ise bu F kuvveti üstünde bir hareketli yük veya herhangi başka bir yük olmadığında nedir? Sadece ölü yükten oluşur. O da nedir? Üstündeki zeminin şeyi, ağırlığı. O ağırlık da nedir? Birim hacim ağırlığı çarpı hacmi. Evet. Tabi buradaki birim hacim ağırlığı genel olarak yazmış. Yani boşlukların tamamen suya doygun olduğu durumda gamma sat, hiç su olmadığında da gamma dry, DRY'yi kullanıyor. Bu ikisi arasındaki durum için normal birim hacim ağırlığı gamma için şey yapmış. Hacim nedir? Alan çarpı yükseklik. Yani şu noktayla şu nokta arasında. Yani şu A'nın üstündeki zemin kütlesinin yüksekliği, boyu. Tamam mı? A boyu. Buradaki A'lar sadeleşirse toplam gerilmeyi zemin birim hacim ağırlığı çarpı zemin üst kotundan hesap yapılan A alanı arasındaki düşey mesafe olarak hesaplıyoruz. Bunların hatırlatmalarını yapıyor.
Evet, bu bir örnek durum. Bu bir örnek durum. Bakın burada normal birim hacim ağırlığı var. Şurada da tamamen suya doygun zemin var. Tamamen suya doygun zemin içerisinde şöyle bir A alanındaki toplam gerilme, boşluk suyu basıncı ve efektif gerilmeyi hesaplayacak bu durum için. Burada yeraltı su seviyesi şu seviyede. Görmüş olduğunuz gibi şu yeraltı su seviyesinin, yani yeraltı suyunun en üst kotunu gösteren işaret. Zeminden A1 kadar aşağı. Zemin üst kotundan A1 kadar aşağıda. Suya doygun zeminin yeraltı su seviyesinden aşağıya doğru H2 düşey uzaklığında da bizim A alanımız var. Şimdi bu A alanına etki eden toplam gerilme ne olur? Şu zemin kütlesinin ağırlığından gelen bir gerilme, bir de şu zemin kütlesinin ağırlığından gelen bir gerilme. Bu zemin kütlesinin ağırlığından gelen gerilme birim hacim ağırlığı çarpı bu zemin kütlesinin kalınlığı H'dır. Dolayısıyla bu zemin kütlesinin ağırlığından gelen kısımda ne olacak? Bunun tabi birim hacim ağırlığı suya da uygun olduğu için gamma sat, gamma sat çarpı gamma saturated çarpı H2 kalınlığı olacak. Toplam gerilme şu A alanına etki eden. Peki bu alana etki eden boşluk suyu basıncı, bunu not edelim. Bu gamma satın içerisinde şey de var. İçinde tamamen su olduğu için su var. Aslında şunun içerisinde de, gamanın içinde de su olabilir. Boşlukların hepsi tamamen suyla dolu olmayabilir, suya doygun olmadığı için. Ancak bir kısmı dolu olabilir. Dolayısıyla saf zemin taneleri değil, içlerinde su varsa o suların ağırlıkları da bu gama ve gamma sat içerisinde dahil edilmiş. Ağırlıklarından gerilme verilmez. Şimdi boşluk suyu basıncı sadece boşluk suyunun kendisinden oluşur. Değil mi? O da nedir? Suyun birim hacmi ağırlığı çarpı şu yükseklik. Bunun üstünde şurası açık hava basıncına maruzdur. Açık hava basıncını bu hesaplarda sıfır kabul ediyoruz. Atmosfer basıncını. Dolayısıyla atmosfer basıncına ek olarak gelen basınç gamma water, suyun birim hacim ağırlığı çarpı H2 şu noktada. Evet. Dolayısıyla A alanına etki eden efektif gerilme sigma eksi U'dan hesaplansın şimdi.
Evet, sigma ve U'nun ifadelerini yerine koydu, düzenledi. Şu ifadeyi biz biliyoruz. Suyun, zeminin suya batık birim hacim ağırlığı. Tamam mı? Gama üssü diyoruz biz buna. Onu yerine koydu. Dolayısıyla efektif gerilme, şu A alanını etki eden efektif gerilme bu. Tamam. Gama çarpı H1 artı gama üssü çarpı H2. Not edelim. Söyleyecek zaten karşılaştırmada. Şimdi yeraltı su seviyesini yükseltti. Ta yukarıya kadar çıkardı. Yeraltı su seviyesinin yükselmesinin efektif gerilmeye etkisi ne olur şimdi? Her iki durum için de efektif gerilmeyi bulursak ikisinin karşılaştırmasından anlarız matematiksel olarak. Evet, şimdi şuradaki toplam gerilme ne olur? Tabii bütün zeminin bu sefer gaması gamasat olduğu için gamasat çarpı H1 artı H2 olur. Peki boşluk suyu basıncı ne olur? Gamma water, suyun birim hacim ağırlığı çarpı yine H1 artı H2. Evet. Sigma eksi U'dan da efektif gerilmeyi hesaplarsak şu ifadeyi bulmuş oluruz. Şimdi yeraltı su seviyesi yükseldiği durumdaki ifademiz bu. Bakın gama üssü normal gamadan küçüktür. Suya batıkken zemin içerisinde suyun kaldırma kuvvetinin hafifletici, ağırlığı hafifletici etkisinden dolayı gama üssü her zaman gamadan küçüktür. Gama da gama sattan küçüktür. Tamam mı? Evet. Evet. Gama da gama sattan küçüktür. Şimdi gelsin diğer ifade. Bak burada yeraltı su seviyesi daha düşüktü. Evet. Şimdi yeraltı seviyesi şuradayken efektif gerilmenin değeri buydu. Yeraltı seviyesi yükselip tamamen zemin üst kotuna çıktığı zaman bu oldu. Şimdi baktığımız zaman şu terim ve şu terim aynı. Şu terimlerde de H1'ler aynı. Gama üssü ve gamayı karşılaştırdığımızda gamanın gama üssünden daha büyük olduğunu biliyoruz. O zaman yeraltı su seviyesi yükseldiği zaman efektif gerilme ne olmuştur? Düşmüştür. Çünkü gama üssü gamadan daha küçük. O zaman yeraltı su seviyesinin yükselmesi efektif gerilmeyi düşürür diye bir not alıyoruz. Şimdi tersi bir örnek durum yapalım. Matematiksel olarak o zaman yeraltı seviyesinin yükselmesi efektif gerilmeyi düşürüyorsa mantıken yeraltı seviyesinin düşmesi efektif gerilmeyi arttırması lazım. Bakalım öyle mi?
Efektif gerilme yeraltı seviyesinin yükselmesi düşünülür. Bu sefer o A alanın altında yeraltı su seviyesi. Evet. Şu bölgede yeraltı su seviyesinin üstünde boşluk suyu basıncı, su yok çünkü sıfır. Yani belli bir su olabilir ancak suya da uygun değil. Tamam. Suya da uygun değil. Yani kısmi küçük boşluklar arasında biraz su olabilir ama suya da uygun değil. Dolayısıyla A alanına etki eden efektif gerilme neye eşit? Toplam gerilmeye eşit. O da nedir? Gamma çarpı H1 artı H2 eşit. Bakın bir miktar su içerisinde olabilir ancak suya da uygun değil. A alanına etki eden efektif gerilme. Neden? Çünkü yeraltı seviyesi daha aşağıda. Evet, ifademiz bu. Efektif gerilme, aşağı düştüğündeki efektif gerilmemizin ifadesi bu. Bunu karşılaştıracağım. Şu yeraltı seviyesinin ilk baştaki hali. Bu da aşağı düştüğündeki hali. Bu sefer yeraltı seviyesinin düşmesi de efektif gerilmeyi arttırması lazımdı. Şimdi bak bu sefer ilk terimler aynı. Yani şurada da şunlar çıksın. Bak ilk terimler aynı. İkinci terimlere baktığımızda ikinci terimlerde H2 aynı. Gamma üssü bu sefer burada. Gamma burada. Gamma gamma üssüden daha büyük. O zaman yeraltı seviyesinin düştüğü şu durumdaki şu terim daha büyük olduğundan şu terimden, çünkü gamma gamma üssüden daha büyük, yeraltı su seviyesinin düşmesi efektif gerilmeyi arttırmıştır. O zaman ters orantılı. Çünkü iki örnek olaydan da aynısı çıktı. Ters orantılı olduğu için. Şimdi bunun içerisinde bir sürü örnek var. Aslında ben pek uzatmayı düşünmüyorum. Burada keselim. Bu örneklerden bir sürü örnek analiz yapmış. İngilizcesi olan arkadaşlar yeraltı su seviyesinin farklı, hatta zemin üstünde de su olduğu durumlar için örnek durumlardan efektif gerilmeyi her durum için hesaplıyor ve birbirleriyle karşılaştırıyor. Başka örnek analizlerden de aynı sonucu çıkartabilirler diyerek ben onları Elementary Engineering'in bu videonun İngilizcesi web adresini gösterdiğimiz İngilizcesini izlemeye davet edip burada kesiyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.